Arkadaşlar günaydın. Yeni uyandık. Bir semaver yaktık. Bir çay içeceğiz. Saat aşağı yukarı dört kırk beşe geliyor. Hava birazcık aydınlansın. Biz de o zamana kadar uyanalım. Yeni dalış günü başlayacak. Havanın karanlığı açıldı. Aydınlandı güzelce hava. Biz de malzemeleri hazırlıyoruz yavaştan. Dalışa başlayacağız bakalım. Hava on altı on yedi derece aşağı yukarı. Su da ona yakın bir şeydir yani, soğuk. Başlayacağız az sonra. Çaydır, kahvedir, sıvıdır. Ne varsa doldurduk mideyi. Biraz da işte bisküvi, fındık, fıstık. Onlardan attık. Sıvı önemli arkadaşlar. Sıvı alın. Çünkü giderken ve gelirken ısıtma operasyonu çekeceğiz. Onun için çok önemli bir detay.
Buralar selamünaleyküm. Şimdi dalış için hazırlanırken size birkaç bir şey söylemek istedim. Abi öncelikle tuvalet aşırı önemli. Denize çıkmadan önce mutlaka bir bağırsakları boşaltın. Yoksa sizi acayip rahatsız eder. Özellikle de benim gibi birkaç saat değil de yani dört saatlik beş saatlik dalış yapacaksanız bağırsak aşırı önemli abi. Bağırsağı ilk boşalt. Çiş durabilir. Ondan sonra içebildiğiniz kadar su içmeye bakın abi. Çünkü teknem yok. Belki bir gün alırız da bilmiyorum, şu an fakirim. Teknem olmadığı için meraya palet vurarak gitmek zorundayım. Palet vurarak da gidip gelmek aşağı yukarı beş saat veya altı saat sürüyor. Onun için içebildiğiniz kadar su için. Şamandıra unutmayın, bıçak unutmayın. Özellikle bıçak da tek taraflı değil de böyle çift taraflı halat veya ince çelik kesebileceğiniz gibi bir bıçak olsun. Bıçak önemli abi, bıçak da unutmayın. Dalışa hazırız. Maske buğusunu önlemek için de işte bazıları yok. Çakmakla içini yakıyor, bal mumunu eritiyor falan cart curt, buna gerek yok arkadaşlar. Bunun kuralı şudur. Yıkadın içini, bir sağa bir sola tükürük attın, camı sildin, sonra bir şap suya vurdun, tamam, bundan sonra buğu yapmaz. Ehlileştirin biraz maskenizi. Böyle yakmayla falan uğraşmayın. Tüküre tüküre ehlileştireceksiniz. Hızlı hızlı.
Arkadaşlar merhaba. Dalışın ikinci saatindeyiz. Buraya geldik. Birinci burun, ikinci burun, burası üçüncü burun. iki ile üç arasında dalış yapıyoruz. otuz metre, yirmi beş metre civarı burası. Agaşon antrenmanı yapıyoruz. Bakalım şu anda on metre ile on beş metre arasında takılıyorum yani.
Evet arkadaşlar, şimdi kamp yerine doğru yaklaştık. Aşağı yukarı bir üç üç buçuk saat oldu. Elim kolum her yeri buz gibi oldu. Şimdi size su için demiştim ya. İçtiğim suyun etkisini şimdi göreceğim. Şimdi hepsini işemeyeceksiniz abi, bakın. İşemenin kuralı şu. Mesela bir buçuk litre var ya idrar kesenizde. Bunun sıfır yetmiş beşini şimdi işeyin, sıfır yetmiş beşini bir buçuk saat sonra işersiniz. Şimdi alttan ısıtmayı açalım. sıfır yetmiş beşlik ısınma seansımız başlasın. Püf noktası, yatıyorsunuz, öyle işiyorsunuz. Uf.
Balığı iğneden çıkar abi. Daha büyük balık takılmasın oraya.